Dünya ve Gündem kanalından hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Rusya Devlet Başkanı Putin'in iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında başlattığı savaş hala devam ediyor. Rusya'nın Soledar'ı düşürmesiyle yeni bir aşamaya giren savaşın son adresi Bahmut. Moskova, Ukrayna'nın doğudaki son kalesi konumundaki Bahmut'u ele geçirmek için saldırılara devam ederken Putin'in hamlesi dünyanın bir numaralı gündemi oldu. Rus lider ülkesinin Belarus'a taktik nükleer silahlar konuşlandıracağını söyledi. Rus devlet medyasının aktardığına göre Putin, söz konusu hamlenin nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmalarını ihlal edeceğini söylerken A B D'nin de silahlarını Avrupa ülkelerinde konuşlandırdığını hatırlattı. Putin, Moskova'nın silahların kontrolünü Minsk yönetimine bırakacağını da sözlerine ekledi. Putin'in nükleer hamlesi sonrası A B D'den flash bir hamle geldi. A B D'li yetkililer Washington ve Moskova'nın START Antlaşması kapsamındaki iki yılda bir yapılan nükleer silah verilerini paylaşmayı durdurduklarını söyledi. Beyaz Saray, Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı yetkilileri Putin'in geçen ay Rusya'nın anlaşmaya katılmasını askıya almadan sonra bile A B D'nin Rusya'ya bu bilgileri sağlamaya devam etmeyi teklif ettiğini, ancak Moskova'nın Washington'a kendi verilerini paylaşmayacağını bildirdiğini söyledi. A B D Rusya'nın son nükleer silahsızlanma anlaşması olan Yeni START Antlaşması'na uymadığını belirtti. A B D Dışişleri Bakanlığı, Kongre'den gelen talep üzerine yaptığı açıklamalarda Rusya'yı nükleer silahların kontrolü ile ilgili denetlemeleri askıya almak ve görüşmeleri iptal etmekle suçladı. Rusya, Yeni START Antlaşması uyarınca kendi topraklarında denetim faaliyetlerini kolaylaştırma yükümlülüğüne uymuyor diyen Dışişleri Bakanlığı, Moskova'nın anlaşmaya uymayı reddetmesinin iki ülke arasında nükleer silah kontrolünü tehdit ettiği suçlamasını yöneltti. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.